Açılış konuşmasıyla başlayan Ulusal Peyzaj Mimarlığı Kutlama Etkinliği Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarafından her yıl düzenleniyor.
En büyük pay sahiplerinden birisi de peyzaj mimarlığı bölümümüzdür. Bu kadar ilerlemesinde önemli katkıları olmuştur.
Etkinlik kapsamında düzenlenen panelde Teori ve Pratikte Peyzaj Mimarlığı Eğitimi başlığı altında peyzaj mimarlığı ve peyzaj planlama eğitimi hakkında bilgiler verildi.
Faktörleri içinde barındırır. Çok disiplinli, kuralcı, profesyonel bir uğraştır. Peyzaj planlama ise ekolojik kararlar çerçevesinde arazinin en akılcı kullanımına ilişkin.
Peyzaj Mimarlığı Bölüm Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Şerif Hepcan, hafta kapsamında çeşitli etkinlikler düzenleneceğini de sözlerine ekledi.
Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günümüzü kutluyoruz. Eğitimimizin 45. yılını kutluyoruz aynı zamanda. Ve fakültemiz içerisinde de 7. yılda Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günümüzle ilgili bir törenimizi gerçekleştiriyoruz. Her yıl bunu düzenli olarak yapıyoruz fakültemiz içerisinde. Bir açılış konuşması var şu anda ve daha sonra bir panel düzenleyeceğiz. Bu panel çerçevesinde de peyzaj mimarlığı eğitim, peyzaj planlama eğitimini hem meslektaşlarımız hem öğrencilerimiz hem de akademisyenlerimiz değerlendiriyor.
Doçent Doktor Şerif Hepcan, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi ve Rektörlüğüne de özellikle teşekkür etti.
Tabii üniversitemize çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır, çünkü Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi özellikle 7 yıldır biz bu işi düzenli olarak yapıyoruz. Bizim fakültemiz Ziraat Fakültesi yapıyor. Türkiye'de başka hiçbir fakülte böyle düzenli olarak bu işi yürütmüyor. O yüzden hem üniversitemize şükranlarımızı sunarız, rektörlüğümüze, hem de dekanlığımıza çok teşekkür ederiz bu destekleri için. Buradan da bütün peyzaj mimarlarının, bütün ulusumuzun Ulusal Peyzaj Mimarlığı Günü'nü kutluyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Akın Olgun, Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır ve CHP
Gerek peyzaj mimarlığı ve odalar arasındaki
Peyzaj mimarlığı olarak belki de daha fazla para kazandıran bir bölüm meslek dalı olmadığı için dışarıdakiler açısından sanki biraz geride az olan tarafta gibi geldi.
İzmir Milletvekili Mustafa Moroğlu da katıldı.
Onun için de peyzaj mimarlığı.